Evet, o beklenen an geldi. Biliyorsunuz ki şu anda da ekranda görüyorsunuz. Birkaç gün önce size soru cevap videosu hazırlayacağımı söylemiştim ve hatta orada yorumlarınızı yazın demiştim. Yorumlarınızı okuyup cevaplayacağım. <clears throat> Videoyu fazla uzatmadan geçelim. Şöyle döndürüyorum, döndürüyorum, döndürüyorum ve açalım. <clears throat> Bakalım ne çıktı. O senin en sevdiğin YouTuber mi? YouTuber mı? Şu anda zaten ekranda görüyorsunuz. Şöyle bir sıralama var. <clears throat> Boralo karakteri değil de direkt Boralo desek oluyor mu? Bence oluyor. Şu anda ekranda görüyorsunuz zaten <clears throat> sıralamayı. Bana göre böyle arkadaşlar. Bana göre öyle. Neyse, sonra başka bunu yanıma koyayım. Şimdi başka bir tane karıştırıyorum. Tamam. En sevdiğin Boralo eşyası ne? Abi biraz zor. Ha. Geldik o işe. Üç tane, üç tane var. Ben bütün Boralo eşyalarını seviyorum. <clears throat> Bir Resetting Sword abi. Şöyle ben göstereyim. He. Bakın görüyorsunuz şu andaki elimdeki Resetting Sword. Onu daha çok seviyorum. Sonra ondan sonra bir dakika ha. Sonra Mob Picker. Sonra Kevin on beş kırk beş kılıcı. Yok pardon pardon pardon. Pardon çok pardon. Resetting Sword'dan sonra şey Bobby Gun, sonra Mob Picker, sonra Kevin ışınlanma kılıcı, sonra Nitroxin, işte neyse. Bunu da geçelim. <clears throat> Şöyle bir dakika, şunları bir karalayacağım. Kaç tane oldu? üç tane oldu herhalde. Evet, şu an üç tane yaptık. Hemen bir daha karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. En çok oynadığın oyun ne? En çok oynadığım oyun tabii ki de Minecraft yani, ne olacak ki? Karıştırıyorum. Karıştırdım. Gerçek adın ve soyadın ne? Ha, Ömer Pro yedi o söyledi büyük ihtimalle. Onu da bayağı seviyorum. Yani bana yorum yaptı ya. Gerçekten çok mutluyum. Yaklaşık bir ay, bir yıldır falan takip ediyorum. Neyse. Gerçek adın ve soyadın söylesem mi bilmiyorum ama soyadımı söyleyemem arkadaşlar. <clears throat> Ama adımı söyleyebilirim. Yunus Emre adım arkadaşlar. Neyse. Bu yorumu da kar karalayalım. <clears throat> Son bir tane kaldı. Onu da alalım hemen. Boralo modlarını nasıl indirdin? Yani görüyorsunuz şu anda birkaç envanterimde var. Mesela Resetting Sword, Kevin ışınlanma kılıcı, Bobby Gun falan. Dahası da var da. Shulker'larda hepsi. Gördüğünüz gibi. Mesela Granox'un içeyim. Gördüğünüz gibi bir tane yok, içemedim, bekle. Şunu hemen atayım bir. <clears throat> Tamam, bir tane içtim. İki tane içmişim gibi oldu. Neyse. Ee, bir tane içtiğimde gördüğünüz gibi yeşil ek- ekran yeşil oluyordu. <clears throat> Ve baş ya ben lazer modu da indirirdim de arkadaşlar. Ee, <clears throat> biraz kasabiliyor bazen. Ee, biraz kasıyor bazen. Yani neyse, fazla videoyu uzatmadan şu, biraz göstereyim <clears throat> bu arada modların hangisi olduğunu. Daha çok var. Ben kasıyor diye indirmedim. <clears throat> Daha çok mod var ama kasar diye ben indirmiyor, indirmiyorum. <clears throat> Benimki kasıyor biraz. O yüzden. Şöyle gördüğünüz gibi glitch bloklar, televizyon, Tarık'ın televizyonu, <clears throat> nitroksinler. <clears throat> Gördüğünüz gibi bu tarz şeyler var. Neyse. Fazla uzatmadan geçelim arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz ki M A M uygulamasındayız. Play Store'dan falan indirebilirsiniz. Bunun yüz olmasını bekleyeceksiniz. <clears throat> Buradan böyle başka modlar da indirebilirsiniz. Burada Boralo modu değil ama geliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Bura Boralo yazıyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi birkaç mod çıkıyor. Ee, fazla yok ama en azından on on beş tane falan var. <clears throat> Saymadım. Nitroksin yazıp çıkabiliyor. Şöyle nitroksin yazalım. Nitroksin en iyi modu falan böyle birkaç tane çıkıyor. <clears throat> Bendeki olan şu var ya, Nitroksin mod V iki. Sonra ne yazabiliriz? <clears throat> Babi on beş kırk beş yazdığımızda çıkıyor. Ben fazla aratmadım. <clears throat> Babi on beş kırk beş yazdığımda çıkıyor da modlar çalışmıyor diye biliyorum. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, Boralo modları da böyleydi. <clears throat> Videomuzun sonuna geldik. Ee, soru cevap videosunun sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın.